Adım Mustafa Bülbül. Osmaniye'nin Kadirli ilçesinden Kesik Köyü, köyü mıntıkasında fıstık kesmekteyiz. Fıstık hasatı başladı. Şu anda devam ediyor. Bu bölgede, yani bizim bu Kadirli bölgesinde özellikle yer fıstığı, mısır, ayçiçeği, e, diğer kışlık ürünler ise ıspanak, turp, bunların hasadı yapılıyor, ekiliyor ve hasadı yapılıyor. Ceyhan Irmağı'nda e, santrafüj kuruyorduk. Oradan traktörle e, suyu çekiyorduk. Kayış vardı o zaman. O zamanlar öyle sulama yapıyorduk. Mesela pamuk ektim bir ara. Oraya e, sabah santrafüjü koştuğum zaman öğlen sonuna benim tarlama su geliyordu. Dolanı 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 oradan oraya oradan oraya. Devletimiz burada çok iyi bir iş yaptılar. Bu suyu getirdiler. Hepsinden Allah razı olsun. Suda sıkıntımız yok. Şu an vardığımız zaman sulama birliğine onların görevlileri var. Onlara söylediğimiz zaman bize bir gün veriyorlar. Şu gün gel abi suyumuzu sulan diyorlar. Biz ona göre gelip suyumuzu sulayıp işimiz bittiğinde oraya da e, diyor kardeş bizim işimiz bitti, oranın suyunu kesebilirsiniz diyende e, haber bırakıp çekip gidiyor. Yani bu şekilde suda sıkıntımız yok.